Sefa getirdiniz. Hamdolsun çok iyiyiz. Sağ olun. Buyurun.
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım, Malezya Fahri Konsolosu Hüsamettin Şınlak'ın konuğu oldu.
Mayıs sonuydu ilk davet ettiğimizde. O günden bugüne teşrif, nihayet teşrif ettirebildik. Bizi mutlu
İzmir'in duayen iş adamlarından Hüsamettin Şınlak, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım'a, Şınlak Holding'in enerji, sivil savunma ve medya ile ilgili yaptığı yatırımlar hakkında bilgi verdi.
Biraz evvel telefonla görüştüm.
Evet.
Saygılarını söyledi size.
Aleykümselam.
Şimdi İran'da bir enerji alımıyla ilgili bir imza törenine gitti oraya.
Aleykümselam. İyi maşallah. Çok iyi.
üç senelik bir anlaşma yaptık. yetmiş beş megawattlık her sene megawattlık şey aldık.
Sky Medya Grubu Genel Müdürü Engin Vardar'ın da katıldığı görüşme samimi bir havada geçti.